Selamlar, ben Kara Kedi. Bu videoda Y S S ile oynadığım bir oyunu sizle paylaşacağım. Bu arada bu video mükemmel oldu. Çünkü oyunda yirmi kill aldık. Şöyle garip bir şey fark ettim. Ne zaman kötü oynayan birini kara listeye eklesem bir sonraki maçta takımım daha da kötü oluyor gibi. Yani gerçekten sistem mi öyle bilmiyorum ama bir süredir kara liste kullanmıyorum. Sırf böyle hissettiğim için. Ve eminim senin de bu başına gelmiştir. Neyse, şu kırmızıyı kestik. Şu an Akdeniz'e gitmeyi düşünmüyorum. Akdeniz'e gitmektense maviyi kesip hızlıca dört level olursam güzel olur. Y S S'nin şöyle bir olayı var. Ultisine küçük bir buff aldı ve ulti attıktan sonra artık daha da e, uzun süre kayıya binebiliyor. Kayık mı diyeyim, kaykay mı diyeyim artık siz deyin. Bu kayıya bindikten sonra güzel bir şekilde gank atabiliyoruz. Topluca bir stun da atabiliyor bu e, yetenek. O yüzden mükemmel. Hemen şunu alıp gidelim oraya. Şöyle ultiye bastık. Carmilla'nın stun'ını bekleyeceğim ulti atmak için. Temiz bir kill oldu. Böyle durumlarda skill shot stun'ı atan sizseniz eğer seçerek atılan stun'ı beklememiz gerekiyor ki garanti kill olsun. Bu arada bu alfayı alırız burada büyük ihtimalle. Yani tankımız öldü ama. Buradan bunu alırız. Ve hadi be. Heh. Buna devam etmeyelim. Şey geldi. Mor küçük adam geldi. Bu arada iyi kaçtık oradan. Ultimizin yirmi saniyesi kaldı. yirmi saniye sonra tekrar ulti atabiliyoruz. Kaplumbağa doğacak birazdan. Kaplumbağa için aşağı gideriz. Bu arada ultimiz elli saniye, kırk saniye falan sürüyor. Güzel yani. Ve bunun bindiğimizde bizi hızlandırması ve aktifleştirmesi güzel. Kaplumbağaya girmeden önce ulti atacağım. Rakibin görüşünü almak için. Ki Alfa da orada bekliyormuş, bak çaldı. Seni çakal. Allah. Stunlıyken nasıl attı onu ya? Neyse, çevreledik. Güzel çevreledik ve bunu keseriz. Güzel kestik. Karşı maviye bakacağım. Tam Cyclops yine orada ya. Bizim Carmilla da gitti zaten, çok gelmedi. O zaman kendi ormanımıza dönelim. Bu arada kesinlikle kendim nefret ediyorum böyle YouTube'çulardan. Genellikle çok beğeni istiyorlar, çok işte abone olun diyorlar falan ama gerçekten demem gerekiyor büyük ihtimalle. Yani o yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Böyle bilgilendirici videolar büyük ihtimalle haftada bir tane şeklinde yapabilirim. Güzel oluyor ama çoğunlukla Shorts'tan ilerlemeyi düşünüyorum şimdilik. Ultimiz yine geldi. Atalım görüşle. Yukarıya gidersek güzel olur.
De Carmilla biraz şey yapması lazım. Bizi takip etmesi lazım. Ya burada zorlayacağız bakalım. Stun'la güzel olursa. Yani ışından attı kaçtı gitti. Carmilla'mız tek başına orada duruyor aşağıda. Ormana gitti ne yaptıysa. Bu Cyclops da neredeyse bütün girdiğim çalılarda var ya. Neyse, ultimiz gelesiye kadar bir olay yapmayacağım. Y S S'nin pasifinden bahsedeyim biraz. Şöyle yukarıda zaten can barımızın altında vuracağımız zaman gözüküyor. Nişancı mı yoksa yakıncı mı diye. Bir yakıncı bir nişancı vurmamız gerekiyor çoğunlukla. Hani saldırı hızını aktifleştirmek için ve her yetenek atınca saldırı hızımız artıyor. İki tane e, düz vuruş için. Carmilla'nın ultisini bekleyeceğim. Uf, mükemmel yapıştırdık ama var ya orayı. Ay ya. Carmilla işte. Bu arada karşıdaki Gatot'u tuttuk. Kalea tuttu. Bak, Kalea'ya hiç gitmeme sebebim buydu işte. Gatot. Yani tutsa ne tutmasa ne, ulti atıyor kaçıyor. O yüzden aşağı çok fazla gitmiyorum. Fark ettiyseniz her ultiyle genellikle Brody'ye gittim. Şu ana kadar. Kendi mavime de gideceğim. Kendi mavimi almasınlar diye fırsat vermek istemiyorum. Ondan sonra yolda Kufra'yı kesiyoruz tabii ki de maviden önce. Mavi alacağım ve ondan sonra ulti atacağım. Ki kaplumbağaya gireceğiz. Rakip takımın görüşünü alacağız. Carmilla girmeye başladı bile. Ulti bassam iyi. Sadece Alfa burada. Başka hiç kimse yok. Yani Cyclops mid'de gelmez. Hala farm kesiyor zaten Cyclops'a bak. Bir de pusuyor anca. Bedava bir kaplumbağa aldık. Kaplumbağa ve Lord keserken kesinlikle e, ultiye basmak kararındayım. Çünkü adamlar nerede, nerede değil falan gibisinden görüş almak çok iyi bir özellik. Ona göre yerleşebiliyoruz. O yüzden kaplumbağa ve Lord keserken kesinlikle ultinizi kullanın. Zaten şu an yukarıdan aşağı gelesiye kadar ultimin on saniyesi falan kaldı. Sürekli de geliyor ulti. Carmilla'nın ultisiyle şey yapabiliriz, kombolayabiliriz. Ultim, ultimi basıp Brody'ye de gidebilirim hızlıca. Yolda Alfa var. Bu ikisini tutarsak güzel olur. Tuttum. Bayağı iyi şey yapmadım mı? Kaçırmadım o adam kendini. Neyse. Kaçıramamış. Cyclops istemiyorum ya. Cyclops aşırı sinir bozucu. Şuna bak. <clears throat> Ya Y S S'yi de çok bilmiyorum aslında. elli maçım mı var ya da yok. Ama takımda iki tane tank olunca ormana nişancı almak istedim. Orada buna tek vuruşla ölür. Allah.
Tek vuruşla ölür diyecektik de biz de ölüyoruz. Orman keseceğim, canım yenilensin. Ondan sonra ultim geldi zaten. Ultiyle tekrar bir gank atarız. Ya şu ana kadar anladıysanız Y S S'nin olayı aslında ulti atıp şey yapmak. Rakibin görüşünü alıp ona uygun rotasyon etmek. Aşağı yetişebilirsem aşağı yetişeceğim. Allah, karşımıza bu gelmeseydi iyiydi. Bu arada ölüm sahnelerini atlıyorum her zaman gibi. Çünkü izlerken otuz saniye kırk saniye boyunca ölümlü bir şekilde izlemeye gerek yok. Yapabileceğim bir şey de yok zaten. Ulti atacağım. Carmilla yine kaplumbağanın o taraflarda. Carmilla'nın ultisi de var. Ultimle kombalayabilirim. Güzel olur. Atmıyor ama ultiyi ya. Bak üç kişi birleşik de orada Carmilla'nın ultisi yoktu. Yani at, vardı da atmadı. O yüzden erkenden ben atmak zorunda kaldım. Yani stun'ı büyük ihtimalle atmasaydım karşıdaki pençeyi de kaçırdım zaten. Alamazdım ama ulti attığım için ben de orman kaldı, kaplumbağa kaldı. İyi oldu. Tesadüfleri, şansları severiz. Çalamasak da ucuzundan oyun bize kaplumbağayı verdi. dört kişinin arasından Carmilla'yla güzel tuttuk, aldık yani. Ama Carmilla ultisi birazcık daha erken gelebilirdi. Güzel olurdu. Yani. Buna ne çabuk gitti lan bu. Işından mı attı bu? Ulti atalım. Bu kap şeye gitmiş. Red'e gitmiş. Denesem tek atar mıyım acaba? Neyse bakalım. Ultimiz boşa gitti. Oo, hepsini bağlamış bak. Hepsini bağlamış orada. Ben varken yapmıyor bunları. Bu arada hasarımız inanılmaz şey ya. İyi. Tanka karşı çok, çok değil tabii. İlk yetenek atacağım stun yemeyeyim diye. Ama suratını atmasaydım iyiydi. Yakalıyorlar. Yakalıyorlar. Abi şunun yanına gitmek istemiyorum. Aa, aa, oh canım yok. Ama yaşıyorum hala. Hayatta hep öyle değil mi zaten? Kırmızımızı alalım. Ulti bak otuz saniye. otuz saniyede bir geliyor sürekli. Yani otuz saniye değil tabii ki. Normal kırk beş saniye, elli saniye de. Yani çok hızlı geliyormuş gibi hissediyorum ya. Ultide de uzun süre kalıyoruz ya. Lord geliyor. Lord öncesinden ulti patlatırız bir tane. Ultimiz geldiğinde. Lord'u seri bir şekilde alabiliriz. Sonuçta hem Anabi hem ben varım. Bir tane nişancı rahat alır Lord'u.
Bu arada Carmilla benim arkadaşım değil. Yanıma gelip gelip emoji atıyor ama kesinlikle benim arkadaşım değil. Base atacağım. Hazır herkes ortadayken ve benim canım azken. Lord almıyorlar zaten. Alfa'nın mavisinde olduğunu biliyoruz. Haritada gözüktü. Diğerlerini görmek için ulti atalım. Hepsi aşağıda. Aslında Lord yapabiliriz. Güzel sinsi bir şekilde. Derken Khufra geliyor. Sinsice yapamadık. Bakalım üç kişi burada. Alfa haritayı gördüm. Alfa haritada aşağıda. Hemen Lord yapabiliriz. Bu Alfa'nın buraya gelesiye kadar biz bu Lord'u eritmemiz lazım. Ki Hanabi'miz çok geç kaldı Lord'a. Fırsatı krize çevirdik. Kaleye bıraktık. Kaleye öldü. Lord aldık. Güzel aslında. Güzel takas. Savaşmamamız lazım. Şu an Lord aldık ve savaşmamalıyız ama işte gidip gidip mesela Hanabi bedava öldü. Yani çok sık karşılaştığım bir hata. Yani Lord'u almışız. Lord'u aldıktan sonra karşının canı az diye heyecana kapılıp adamları kesmeye gerek yok. Riske atmaya gerek yok. Çünkü Lord gelince zaten bütün minyonlarla beraber tekrar savaşacağız. Yani canımızı doldurup Lord'la beraber gitmemiz lazım. Lord'u aldıktan sonra ilk yapılması gereken güvenli yere gidip base atmak. Lord'un arkasından gitmeyeceğiz. Lord'u tutmaya gittiklerinde diğer lane'lerden kule almaya çalışacağız. Özellikle ortanın ve aşağının ilk kuleleri duruyor. Ulti atalım görüş almak için. Abi adamlar üç kişi midde ya. Ya ne yapıyorsunuz, gidin Lord'a ya. Hayallerimdeki plan bu değil de. Yani alfa dışında diğerleri de yukarıya gider. Biz en azından aşağıdan ve ortadan bir kule, belki şansımız zorlarsa iki kule alırız diye düşünmüştüm. Gatot'u ultisi duruyor mu acaba? Kaleye bize biraz söyleniyor ama yani Gatot'a gördüğünüz gibi bak üç kişi geldik yine olmadı. Çünkü adam hayvan gibi tank ve benim stun atabilecek bir yeteneğim yok. Ultisini durdurabilecek. Sadece ultim var. E, Kalea'nın sadece ultisi var. Hani Chang'in zaten stun'ı yok. Hani bunlar da böyle toplu bir stun değil yani. Badang'ın sürekli böyle atabileceği bir stun falan olmayınca Kalea'nın ultisi yetmiyor bizim Gatot'u kesmemize. O yüzden hiç aşağı gitmiyorum ama hani ağladığından beri biz komple aşağıdayız. Ortayı boş bıraktık. Ortadan kule alabiliriz şu an rahat bir şekilde. Şu da artık yeter ya. Ana. Ormana kaçtı lan. Zorlayacağım biraz. Ölsün artık, sinir oldum çünkü ya. Şu karaktere herkesin sinir olduğuna eminim ya. Kesinlikle bak. Yorumlarda bahsedin.
Neyse, ölümü atladık. Bu arada buraya kadar izleyenlerin olduğunu düşünmüyorum şu an ama yine de anlatmaya devam edelim. Yani Lord var. Ulti açacağız. Carmilla'nın ultisi yine bak bizim ultiden önce gelmesi lazımdı. Gelmedi. Burada uzaktan uzaktan vuruyordu. Burada saldırmamız lazım bence. Zaten iki kişiler Kalea sayesinde. Rodi'yi alabil alamaz mıyız ya? Burada kim hatalı hiç bilmiyorum ama adam ışından atıp beni kesti. Kale'ye biraz suç bulsam mı acaba? Ölüm özetini geçtikten sonra şöyle adamlar Lord aldı ve Lord'u savunmamız lazım. Mavi alabilirsem iyi olur Lord gelmeden. Ve yolda yine birileri var. Abi hepsi pusmuş, şuna bak. Dört kişi de mavide. San sanırsın Feni oynuyorum ya. Lord'u alalım. Kolayca bir şekilde zaten bıraktılar. Şimdi savaş mapasında Lord'dan sonraki minyonları da kesmemiz gerekiyor ama güzel T F oldu. Şöyle ilk yetenek atalım Gadat'ın ultisine ki hoplamayalım. Bayağı güzel oldu ha. Cyclops kaldı hayatta. Cyclops çok fazla tutabilir mi bilmiyorum ama minyonlarımız gelmeden şunu almak istiyorum. Görüş vermesin. Cyclops iyi oynarsa tutabilir burayı. Bitirmemize engel olabilir. Deneyeceğim biraz. Oha oha. Oha. Abartısız bir hasarı var. Alabilirsem güzel oldu. Kale iyi tuttu. Ama minyon kalmadı. Yani burada beklememizin bir anlamı yok. Minyonlar çünkü daha ortaya yeni geldi. Aman aman bir şey olmazsa, T F olmazsa büyük ihtimalle oyunun bitmesi için bir Lord daha almamız gerekecek. Çünkü adamlar güzel bir farm tutabilirler. Bizim de çok engage yapabileceğimiz bir şey yok yani şey olarak hani adamlara birden çıkıp girmelik bir şeyimiz yok. Hani adamlar üzerimize gelirse Ka- Carmilla'nın ultisiyle güzel kombolarsak mükemmel yapabiliriz. Bakalım nasıl gidecek. Kırmızı mı alacağım? Ne diyor? Harbi cidden sadece yanıma gelip emoji atıyor. Hiç daha bir kere bile emoji atmadım ona ama inatla geliyor. Ultiyi kullanabilirsek şöyle güzel olur. Yani kaleye savaşmak istiyor ama arkasını görmüyor şu an. Yani iyi yakaladı. Acaba görüyor muydu? Bu iyi bağlandılar ha bu arada.
Yani ama gerçekten böyle çok dayanıklı değilim. O yüzden hep suikastçı gibi oynamak zorundayım. Zaten Y S S biliyorsanız suikastçı nişancı, nişancı suikastçı rolünde. Hani düzenlemeden beri artık aslında ultisi güzel de T F'de iş yapabiliyor aslında ama yine mesela ben Brody'nin içine girince ya da Alfa'nın içine girince tek yiyorum. Lord almak için ulti attım. Görüş almak için. Doğa bastı. Geri kaçacağım. Öleceğim çünkü. Bak burada ulti atsa öleceğim şurada. Menziline girmeye korkuyorum. Yani rezillik ya. Bu kadar hasar yemem biraz şey. Abartı bence. Yani adam neredeyse utanmasa tek vuracak. Yani base atmak istiyorum. Canım yok. Bakalım ne olacak. Şeyde altırımız var. Khufra aslında al- alırsak güzel olur. Karşının tankı olmaz. Ama Brody yüzünden yaklaşamıyorum oraya. Burayı yalnız bırakmak zorundayım. Tek başlarına kalsınlar azıcık. Ulti attım ki hızlı bir şekilde gidebileyim. Ama minyonları şu Anbu'nun takımını kesmeden gidemem. Şuna bak. Bayağı da güçlü minyonları var. Anbu muydu bu? Naruto işbirlikçi şeyi. Maskeli karakterler sanki. Anbu takımı mıydı? Öyle bir şeydi. Lord alabiliriz. Alfa zaten ölmüş. Alfa'nın ölüşüyle Lord'umuz bedava bize geldi. Çaldırırsak dingilizdir demektir. Çünkü karşıda Junk yok. Ama işte gelmesinler gelmesinler. Çaldırdım ha bu arada. Ama en azından bizim takım çaldı. İyi, çıkmamız lazım. Bir şekilde çıkmamız lazım. Destek vermeye çalışıyorum ama işte bak. Yine bak. Lord aldık. Üç, öldük yine. Orada hani çıkabilmeleri için birazcık orada arkalarında durdum ama çıksınlar diye durdum yani. Saldırsınlar diye durmadım ki. Onlar da saldıracağız sandı sanırım. Yani çok şey. Bu yaşanılan e, olayların sebebi büyük ihtimalle takım arkadaşlarımız bizim canımıza bakmıyor yani. Mesela beş canımız var. beş canımız olduğunu bilmiyor. Arkasında beni görüyor haritada. Saldırmak istiyor gibi. Böyle hatalar cidden çok yaşanılıyor. Yukarıda can barı var abi. Bir de şey yani haritanın mini haritanın üzerinde de takım arkadaşlarının canınıza bakabiliyorsunuz. Bakın mutlaka. Bu arada bu Lord'la bitirebilmemiz lazım ya. Hanabi'miz yok. Ben de kuleye böyle bir iki vuruyorum. Olmaz. Büyük.
Bir kişi düşürebilsek. Yeter artık ya valla. Şu Cyclops'tan nefret etmeye başladım. Orada olaylar dönüyor. Ulti attım yetişebilmek için. Carmilla güzel bağladı. Oraya ulti atabilirsem güzel olur aslında. Bak öf. Carmilla iki kere mi ulti attı? Bağlamıştır sanki. Abi. Abi çok vurma abi. Ben de sizdenim. Yani olmuyor. Tutuyorlar sürekli. E canımı doldurmak için bez atmak yerine buff keseceğim. Bakalım buff bize ne kadar can verecek. Zaten altmış altmış elli elli can yeniliyoruz. O niye kesince can vermedi? Hiç sıfır verdi lan can. Carmilla'mız Lord'da. Lord'u kesersek güzel olur. Brody var ama arkada Brody. Brody'nin üzerine gideceğim ultiyle. Böyle bedavadan ölsün. yedi saniyesi beş saniyesi son, sonra düşman doğduğu için gitmeyeceğim, ilerlemeyeceğim. Bize bitiremeyebiliriz. Lord'a döneceğim. Pençem yok. Dalın şuna. Abi niye bırakıyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. Saldırın şuna işte, bırakmayın. Pençem yok. Gelseler. Vallahi kalp krizi geçirdim orada. Şöyle şeyler yapmayın abi. Zaten beş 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 vuruyorum. Yarım saatte vuruyorum. Lord'a bıraktılar beni tek başıma orada. Orada aşağı ittirelim. Bir sürü minyon var. Minyonlar benim canımı ne biçim götürüyor. Şuna bak abi. Harbi harbi. An bunun takımı. Naruto'cular aşağı yorumda. Buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum ama umarım izlemişsinizdir ya. Bir şeyler kattım mı bilmiyorum ama videonun temel mantığı ultimiz olmadığı sürece orman döndük. Ultimiz olunca da gank atmaya çalıştık. Eğer kaplumbağa varsa, lord varsa lord ve kaplumbağa kesmeden önce ulti attık Y S S ile adamları görmek için. Bu T F'de biter diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Bakalım. Güzel bağladı Carmilla. Ve bitti ya. Bitti bitti. Ya şöyle direkt hemen kuleye vurursak şöyle yavaş yavaş. Burada buraya kadar izleyenler için aşağıda kendinizi belli edin. Buraya kadar izleniliyor mu izlenmiyor mu merak ettim çünkü. Hepinize bir sonraki uzun videoya kadar görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz.